Batucuğum merhaba.
Merhaba.
Batu, Sinem abla ne yapmış buralara kutular kutular.
Bir açayım mı?
Hadi bir tanesini aç.
Şunu.
Aç bakalım.
Kinder sürpriz.
Aa! Ozmo anneciğim bu.
Olmalı.
Oley.
D.
Bakayım.
D.
Ay çok güzel. Şimdi hangisini seçeceksin?
D. D.
Evet, bravo sana. Bera sen de mi gösteriyorsun?
D. D.
Evet, hadi öteki kutu.
Araba, araba şeklinde.
O ne?
Aç.
Kağıt çıkmış Sinem abla, kağıt neden koydun? Attı. <laughs> Kamyon.
Aa!
Dır. Hadi sıradakini aç bakalım. Nereye gidiyorsunuz ya? Gelir misiniz? Çok merak. Ay ay Beracık düşüyorsun. Evet. Biz... Aa! Top.
Çok.
<laughs> Bir zıplat bakalım Batu. Ya nasıl şeyler koymuş Sinem abla sence? Ve gol. Hadi iki tane kaldı. Ay ay tamam tamam düşer kardeşin anneciğim.
Oynasınlar.
Oynasın tabii, paylaşıyoruz seninle Beracığım. Ve harika. Hiçbir şey yok.
Aa, bu da köy.
Onlar ne bakayım? Patlayan şeker.
Patlayan şeker.
Sever misin?
Evet.
Kutular bitti. Başka? Bakayım. O son kutu.
Ve
Evet anneciğim, evet.
ve bundan da cat.
Ah! Aslan. Ya bu kağıtları niye koyuyor Sinem abla? Hiç anlayamıyorum.
Aslan.
Aslan. Aa Batu bir şarkı vardı. Nasıldı? Bir aslan.
Miyav dedi.
Küçük fare.
Kükredi.
Fareden korktu kedi.
Kedi fırt uçuverdi.
Evet, yalan mı?
Wow.
Tuhaf mı?
Uçuyor, ben böyle yapıyorum.
Yoksa inanmadın mı? Batucuğum. Ne yaptık?
Bak şunu ben saçlarını, saçlarını, saçlarını kestim bak.
Bir, bir kere daha söylesene Batucuğum. Bir aslan. Kestin. Evet, çok tipsiz olmuş zaten. Neden kestin saçlarını?
Çünkü çok tatlı olsun.
Çok tatlı olsun. Batucuğum bir kere daha söyleyelim mi? Bir aslan.
Miyav dedi.
Küçük fare.
Kükredi.
Fareden korktu kedi.
Kedi. Kedi fır uçuverdi.
<laughs> Ama aslan uçtu Batucuğum ya.
Anne aslan uçtu diye ben.
Aslan nasıl kükrüyor Batucuğum? Hay.
Batucuğum,
Efendim?
topla alakalı bir şarkı biliyor musun? Aslanı Beracık kaptı. Batu, topla alakalı da bir şarkı bilsek onu da söylerdik değil mi?
Evet.
Onun inmiş havası inmiş. Batu bir şey söyleyeyim. Bu Sinem ablanın kutunun içine
Koyalım mı?
kutunun içine koyduğu şeyleri beğendin mi?
Hiç beğenmedim çünkü kartlar var.
Ben de beğenmedim. Hiç güzel değil.
Bak gördün mü, kartlar var.
Sadece ozmolar çok güzeldi. Batu, o zaman bu Sinem ablayı biz saklayalım mı?
Tamam.
Nereye saklayalım?
Bir tane alacak kutuya.
Gel buraya, gel gel. Batu, bu dolaba ne dersin? Sinem ablanın oyununu beğenmediğimiz bu dolaba koyalım mı Sinem ablayı?
Olur.
Hadi aç, aç kapağını anneciğim. Çağır Sinem abla, şurada bir şey var de. Hemen kapatalım.
Sinem. Sinem şurada bir şey var.
Sinem ablası şurada galiba böcek var, bakar mısın?
Bakayım.
Batu hemen it, hemen it. Batu kapat, kapat, kapat. <laughs> Sinem abla seni cezalandırdık. <laughs> Batu.
Ay.
Hayır. Hiç, hiç güzel oyuncaklar koymamışsın Sinem abla. Cezalısın. Batu aç bakayım, orada mı? Aç bakayım.
Ay, kapat kapat kapat.
<laughs> Ah Batu, bu taraf açılıyor.
Batu.
Batu bir daha aç bakayım. Orada yok. Öbür tarafta, öbür tarafta Batucuğum. Batucuğum hadi. Bir daha bak ama sakın tam açma, içinden kaçar.
Kaçar mı?
Evet. Orada mı? Göremedim.
Gördün mü?
Göremedim. Azıcık açsana ya. Batu kapat, kapat. <laughs> Batucuğum. Batucuğum arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bana bakarak de. Bera görüşürüz de.
Görüşürüz.
El sallayın. Arkadaşlar Sinem ablayı kilitledikleri için kimse bana el sallamıyor. Hadi el sallayın.
Bay bay.
Görüşürüz. Abone olun. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bera el salla. Ya Bera el salla. Bera galiba Sinem ablayı kurtarmaya çalışıyor. Beracığım. Aa.